Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Battlefield 4 oynuyoruz.
Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Yalnız çok kötü bir giriş oldu. Sonra redeploy yapayım. Uçak falan varsa onu almak istiyorum. Şu helikopter var bir tek. Tamam hadi sen bin git, beni deli etme. Şuraya git, şuraya. Şu şekilde şuna geçelim. Oyun orijin üzerine 60 liraya, yani 20 dolar alınan bir oyun. Sen şimdi buraya çıkıyorsun. Ben ha! Adam beni vurdu. Ben atlayınca beni vurdu. Bu kadar da bal yok ya insanda yani. Ben şuna bineyim. Bu yüzebiliyor bir de değil mi? Bu yüzen. İnşallah yüzüyordur, yoksa mal gibi. Aman. Ben şuyum aynen, ben oyum. Neyse şöyle gidelim. Şöyle <laughs> ses çıkarmak istedim. Ha tamam. Ben yanlış yapmışım. Şimdi. Düşman görsem daha kolay olur işim. Ben niye sniper oldum? Ha! Oo. Çok korktum lan. O ne öyle birden top yüzüme yaklaştı. Ben isteyen binsin. Şu anda benden başka biri var mı? Yok galiba üstünde biri yok. Varmış. Ama onlar ha, biri doğmuş. Şu anda ya niye bana kilitleniyorsunuz hep? Haydi adam benim geleceğim. Hayır. Hayır. Bu kadar da şanssız olamam ben ya. Hiç var mı şu anda bende? Yok.
Ya şurayı niye yıktınız? Niye yıktınız ya? Orada ne güzel keyif yapıyorduk, çıkıyorduk, orayı fethediyorduk. Çok lüks bir bina idi. Oyunda savaş için yaratılmış her türlü şey var. Yani fiyatı da kalitesine göre çok az yani. Kalitesi çünkü yani olabilecek en iyi oyunlardan FPS savaş oyun kategorisinde benim en sevdiğim kategori yani oyun tarzı olarak en çok FPS savaş oyununu severim. Onu öldürdük. Oyunda silahları açınca geliyor yani satın almanıza gram gerek yok. Oyun parası var mı yok mu bilemiyorum, o ayrı konu. Şimdi şuraya ben bir şuradan çıkacağım değil mi? Dur. Fullemeden olmaz ha. Öyle bir hesaplanmış ki yani. Şimdi şöyle bakalım. Ha! Sniper olsaydım öldürebilirdim. Hiç dalmak istemiyorum. <laughs> Ya tanklardan korkuyorum yani. Çok tehlikeli. Arkamızı kollayan kimse yok. Adam biliyor yani benim şu anda burada olduğumu. Ya bu adam beni izliyor. Bağlandı bana. Onu da hemen öldürdük. Onu mu taksam bakarım bir ona da. Şu bayrağı bir ele geçirelim de. Adam gibi geldi o bana da. Değilmiş. Tamam.
Neyse öldü yani. Tamam. Tamam. Hemen şöyle geleyim ben şuna da şunu atayım. Hemen fullensin. Canım istiyorum. Hemen iyileşmem lazım derken şu tank beni rahat bırakmadı. Doğduğum gibi ha başkası öldürmüş. Kötü silah ya adamın elindeki yani. Açık ben de kullanmıyorum gereksiz. Şu bina değil mi? Az önce oldu. Ya şu yakılınca şuna geçiyoruz yani. Bineceğim. Ha dur. Ah, tamam. Atla atla atla. Milimler kalmıştı. Düşmeye başlamıştım ben. Düşmeye başlamıştım. Aa, öbür helikoptere binseydim. Şu binaya daha hızlı bir gidiş yolu bu. Hem havada sisli olduğu için kimse göremez beni. Yalnız şu binaya ineceğim ben. Hay ben böyle balın pompanın menzili o kadar olamaz ki. Yani bir pompanın menzili o kadar olması imkansız. Şu anda düşman ele geçiriyor. Yani şu. Adam tabii taramalı almış. Taramalı ile girmiş. Öldürmeyecek daha neler. Şunu ooo. Şurada bak, şurada şurada. Sniper olaydım. Ama istediğim gibi bir iniş olamadı. O yüzden de <laughs> redeploy yaptım. Oraya yeniden çıkacağım. Ama bu sefer sniper olacağım.
Hay ben böyle İnsana biraz da şans olur ya. İşte böyle. Ben de makineyle alayım derken şurada bak. Dirilttiğin için sağ ol, çok yakındayım. Düşman burada, yavaş ol. Manyaklar yavaş ya. Şimdi bende zoom yok mu? Evet, zaten adamın arkasında adam doğması ve beni öldürmeleri çok anormal bir şey ya. Dur. Silahım da hiç kötü değil. Yok, almayayım ben. Oo. Gördü yalnız o. Yalnız yanındaki tank patladı ve ben ölmedim. Ha! Oh. Altından geçseydim efsane olmaz mıydı? Yoksa şu. Düşman değil mi lan şu? Yok. Değilmiş. Geldi bak arkadaşlar, geldi. Şimdi ne yapacağım? Hayır. Ben de şöyle gireyim. Şunu atayım. Bekleyeyim. Şuradan çünkü adam gelecek. Bıçaklamak istiyorum. Hayır. Bak şimdi. Hayır. Hayır. Ya bıçaklayacaktım ne güzel.
Hayır ya, bu kadar da. Sniper M4 ile beni öldürdü. Tamam. O bitti yani. Şunun hayat kararmalı. Ha işte bu hareketi ben çok seviyorum. Yani birileri beni bıçaklasın, ben yapayım. Ne? O adam öldürmedi, birinin bombası öldürdü. Bu daha normal. Nasıl ya? Nerede ki o? Şimdi yani sağda binanın tepesinde ise küfrederim. Şimdi ben şuna arkadan bir dalayım. Hepsini bıçaklayayım, sonra eğleniriz. Yalnız önlerinde doğdum. Tamam. O da öldü. Şu da arkadaşım da hiç yardım etmiyor bak o. Ha, onlar da düşmanmış. Özür dilerim. YPA yükselttim lan. Ha, tamam. Hayır ya. Neyse şunu da doğalım. Bu daha iyi. Şimdi iki kişi daldık. Şimdi birimiz öldü. Öbürümüz diriltti. O gene ölürse öbürümüz diriltmeyecek. Ama bunu diriltirken öldüm. Diriltseydim bari o öbürünü öldürseydi. Tamam. Şimdi düşman olamaz mıydın ya sen? Ben hızlıca diriltiyorum ama siz ona bakmayın. Ne kadar doldursanız o kadar çok can geliyor. Bildiğim kadarıyla yani. Kesin değil. Öyledir yani. Bence. Bence öyledir. Olabilir. Olma ihtimali var değil mi? 10. level mı oldum? Ay, seviye atladım. Seviye atladım başarısı vermedi. Ya önceden seviye atladığının şeyini verdi. Şu şimdi solda gör ya. Neyse boş verin, anlatamadım. Tamam. Battle Pack hemen açayım.
Bu bok geldi. Şuna şöyle açayım. Geliyor yani geliyor. Şimdi şuradan boost seçeyim. Şöyle 200 fullü. Bakayım. Süresi var baya. Benim işime yarar. Ben de bakmadım ki yani. O nerede lan? Haydi. Şimdi onlar bana bakacak o. Beni görecek. Sonra benim başım belaya girecek. Kalk ya. Senin başın belaya girecek. Şöyle yatayım da. Hayır. Hayır, belli olacağım. Belli olacağım, hayır hayır. Hayır, çok belli oldum. Çok çok dışarıda kaldım. Eğer yorum olarak yazıp isterseniz şey yapabilirim. Bunun single serisine başlayabilirim. Çekecek bir şey bulamayınca Battlefield 4 multi çekeceğim ama zaten bitmek üzere, kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Zaten bizim yüzümüzden bitecek. Biz olmasak bitmeyecek. Daha iyi oynayanlar olsa bitmeyecek. Örneğin. Aa, çok korktum. Bir an öleceğim. Öleceğim. Şuraya geçmek istiyorum. Aa, senin yüzünden belli olacağız. Uuu, şu bizi mahveder. Benim bombam yok. Sadece şu var, dur. Belki öldür. Yok, öldürmedi. Ama yanıyor, tamam. İnmeli yoksa ölecek. Öldü. Ya binayı ele geçirmeye çalışıyoruz. Bina yıkılınca da binanın enkazını biz nasıl manyağız?
O kadar yüksekten düşer, yani o kadar küçük bir yerden düşerken bile paraşüt mü açıyorum ya? Ya oyun için küçük. Gerçekte atlamam ama olsun. Dur, fethediyorlar. Şurada bak. Ben nasıl yapamadım, nasıl görmedim ben onları? Niye kadar bakmadım ben? Of. Neyse. Bugünlük bu kadar. Bu da güzel bir videoydu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atarsanız daha çok gelir yani. Ne de olsa öyle yani sıradan. Like atarsanız daha çok gelir. Benim için de güzel olur, sizin için de. Ya söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur şunları da alayım, öyle bitireyim. Tamam. Ekstradan bonus geldi. Tamam. Böyle güzel bir oyun 60 lira Origin üzerinden alabilirsiniz. Görüşürüz.